Bu ve bundan da efsane olan toplamda 26 adet, yani oyuna giren her iki kişiden birini öldürdüğüm bu videonun devamını izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Duymadım değil onun.
Gerçekten de efsane bir maç oldu.
Abi. Kilim gitti.
Gerçekten de sevdiğim bir maç oldu. Beni izlemeye devam edin. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden Varenç haritamızdayız. Nereye atlayalım bakıyorum, şöyle Factory'ye çok adam inebilir. Böyle size bol killi, bol maceralı, aksiyona gerçekten tam anlamıyla doyabileceğiniz bir şekilde bir maç çıkartmak için uğraşıyorum. Az önce güzel bir maç geçti fakat ikincilikle bitirdim. Aşağıdan ses aldım. Botmuş. Kaskına çok fazla hasar vermek istemedim fakat fazlasıyla hasar almış ya. Şimdi buraları lootlayıp ya da bot demiştim. Ya RPG neden almıyorum? Kaçma kaçma gel. Şöyle bir 2x verse gerçekten çok daha mutlu olabilirdim. Öyle olması. Böyle bu yerlerde dikkat etmeniz gereken bir şey varsa da hareketsiz kalmamanız arkadaşlar. Oyun boyunca beni takip edebilirseniz eğer, ben gerçekten çok fazla hareket ediyorum. Hani bunun sebebi sadece adamlara açı bulabilmek değil. Aynı zamanda sabit kalıp AVM veya Kar 98, M24 olur. Ya da güzel bir sprey yememek. Hani bu oyunda öldürmek istediğiniz kadar ölmemeye de çalışın. Neden öyle? Çünkü öldükten sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Yani siz kaç atarsanız zaten Azrail bir tane attıktan sonra oyun çöpe gidiyor. Ben bu kadar adam öldürüyorum. Adam bir tane çıkıyor. Bir yerden ateş ediyor. Çok basit bir sprey atıyor. Ama son saniye atması gereken yerde o sprey atıyor. Ve beni öldürüyor. O zamana kadar aldığım killer tamamen boşa gidiyor. Burada yakınlarda bir kişi var. Yani buraya kadar geldim. Şimdi burası sustu. Karşısı mı başladı gerçekten?
Kar 98 sesi miydi o? Kar 98 de birazcık hani şimdi tamam hani direkt böyle bir şey söylemek istemiyorum da arkadaşlar. Şu Kar 98 attığım videolarda da söyledim mi bilmiyorum fakat Kar 98'de hile oranı gerçekten çok fazla. Ne demek hile oranı gerçekten çok fazla? Arkadaşlar Kar 98'de bekleme süresini düşüren çok basit bir hile varmış. Az önceki videoda mesela Kar 98 kullandım. Kar 98'e reload etmek, mermiyi tekrardan yenilemek en az 3-4 saniye sürüyor fakat arkadaşın ardı ardına sesleri geliyor. Hani şöyle oturayım da o Kar 98'de arkadaşa. Gerçekten sayı bu kadar az kalmışken hala botlar var mı ya? Hem de bayağı da çok yani, sayısı az da değil. Şaşırtıcı. Bu arkadaş buradan sıkıyordu Kar 98'i. Sesini duymadım değil onun. Abi. Kilim gitti. Ses var. Sakin ol. Çok iyi.
Bir kişi o tepede. Galiba kill rekoru gelecek benden. Hadi hayırlısı. Son bir. Sanırım o da bu karşıdaki evdeki arkadaş. <laughs> 25 kill. <laughs> Hani şöyle anlatayım size. Oyuna gelen hemen hemen 59-58 kişi var. Daha ben atlarken zaten 5-6 kişi ölmüş oldu. Yani ben haritaya atladığım andan itibaren 50 kişi vardı ve bu 50 kişinin 25'ini ben indirdim.